Merhabalar, ben Emir. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yol kenarında sushi satacağız da. Biz galiba patlamalı ishal olmuş. Tuvaletle birlikte altından kaçmış. Hemen çok boş yapmadan başlayalım. Oyunun adı Yol Kenarı Sushi. Evet. Buradayız. Ben böyle şeyleri hiç sevmem. Envanterimizde Robux Robux şeylerin olmasını sevmem. Yerde bak. Yerde niye pompalı tüfek var?
Hey, hey, welcome to your first night shift. I hope you like this place.
Ek var ya, umarım bir yere beğenirsiniz.
Great. Now see the order? Salmon and rice.
Siparişi gör. Somon ve pirinç.
Great. Take the rice and put it on the seaweed sheet.
Pirinç aldım.
We're almost done.
Evet, buraya koydum.
Get the salmon and put it on the seaweed sheet.
Sırada somon.
Nice. Now get near the mat and roll the sushi to make a sushi roll.
Ve bunu sarıp kesmemiz lazım.
Congrats, you finished the sushi roll. Now toss it into the window to complete the order.
Oha, bu nasıl sushi arkadaşlar? Arkadaşlar, nerenin sushisi bu? Ben bunun sushi olduğunu sanmıyorum. Bu dev sushi. Allah sen de bunu o kadar da özel gitmemiş lazım. Dünyanın en temiz sushisi, evet. Evet. Al git abla.
It looks like we're out of rice.
Sushi bir de su istiyor.
Grab some from the storage and place it in the rice pot.
Evet, su burada. Suyumuz. Su. Su. Hmm, bitmiş. Ve depodan alıp sonra su vereceğiz herhalde. Bir dakika, bir dakika. Kase bunu nasıl dolduruyor lan?
Great. Now water. You can find all of the bottles in the fridge near the working table.
Ne, ben niye hiç yok ki ben ablanın nerede olduğunu biliyorum.
Open the fridge and take the water bottle. Then and congratulations, your first sushi order is done. Training is complete.
Ve tebrikler. İlk sipariş tamamlandığı için
Now the real work begins. Honestly, it's surprising you chose to work here. Our previous employees left for reasons we still don't talk about.
açıkçası burada çalışmayı seçtiğinize şaşırıyorum. Önceki çalışanlarımız hala konuşlandıramadığımız nedenlerle ayrıldı dedi.
Oh, and before your shift starts, there are some rules.
Sesim en başından beri gelmiyor değil mi? Ah Roblox'a.
They sort of change all the time.
Onlar sürekli olarak değişiyor. Bu yüzden size her gün nelerin farklı olduğunu anlatacağım.
One odd show up later tonight.
Ve bugün birin, birisi tuhaf bir gece ortaya çıkabilir.
Just
Eğer ortaya çıkarsa sadece ona su ve
they'll come looking for you instead. And Trust me, you don't want that.
Sadece su verecekmişiz işte kısaca.
The lights here tend to go out. Wait, it turns
Ve ayrıca ışıklar kesilirse yeniden yanıyormuş genellikle.
If it doesn't, restart the fuse by and the
Böyle olmazsa arkayı gerek anahtarı boş yapıyor bu herif.
hey, that's what the training you get.
Bir dakika lan, bu Jason'ın maskesi değil mi? Sushi. Avokado mu? Avokado nerede oğlum? Avokado. Bak, avokado mu? Nereye koyacağız ki biz bu avokadoyu? Direkt burada alıp mı yerleştireceğiz? Hayır arkadaşlar. Avokado. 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 Ha, bunları direkt koyamıyoruz herhalde, bırakalım. Avokado. Ne istiyormuş? Mısık. Mısık ne lan? Mısık. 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 Dur ben bir oyunu İngilizce yapayım. Oğlum. Iı, kendi vücudumdan korktum. Pirinç. Bana ne? Bunu al. Bir de üstüne avokado koyacaktık. Burayı hiç göstermedik oyun bize. Normalde buraları gözümüze sokmaları gerekirdi. Sar sar sar. Buradaki şey neden bitmiyor? Ve bu sushi neden bu kadar büyük? Hmm, grafikleri bir arttırayım, acaba ne olacak? Normalde herkes böyle oynayıp hiç kasmadığını söylüyor ama ben böyle oynayamıyorum. Çünkü mobil. Tabii ki de size iyi bir video sunmak için de kendimin de oyunu oynamak için, yani yoksa ne izleyeceğiz dersiniz adama. Ve bir gün büyük bir YouTuber olursam falan, yani ihtimal bir yerde sıkılıp yeter lan derim, bırakırım. Ne istiyor? Ne, avokado pilav falan, avokadolu istiyormuş arkadaşlar. Ben oyundan ses duymuyorum. Bunlar sırası mı var ya bir de? Az ses duyuyorum. Çünkü ses birdeyken. Bir dakika lan, bizim neden sonsuz somon balığımız var? Tam tam avokadolu istiyorlar.
Bu avokado değil bu arada. Bunun bana kimse avokado olduğunu inandıramaz. Hem de kimse. Niye avokadoya benzemiyor? Benim bildiğim avokadonun sadece içini koyuyorduk. Bunlar, bu herifler dışını da koymuş. Selamun aleyküm. Hı hı. Siz de avokadoyu tükettiniz ha hemen. Avokado. <coughs> Oh. İki tane avokadolu istiyor. Ya sushiler hem çok büyük değil mi abla? Obez olacaksın ya. Çiğ balıktan daha zehirlenmesi geçireceksin. Allah Allah. Barilla bunu istiyor. Hem bu balık yani çiğ balık insanları zehirlemiyor mu? Japonlar falan niye çiğ balık yiyor? Bir dakika, benim ne kadar şeyim kalmış pirincim? beş tane pirincim. Pirinçleri yenileyelim o zaman. Ama önce sipariş yapalım. No. Ah. Grafikleri düşüreceğim. Hı, tamam. Oh shit. Jason'ın maskesi koru beni. Geri gelecektir büyük ihtimal dedi. Birader. Ya patlatmışlar direkt ya. Bir dakika, neden bunda creeper patlama sesi çıkıyor? Böyle. Oha sen nesin be abla? Ha bak. Bu arkadaşımın bir hesabı. Ve arkadaşımın sushi yediğini hatırlıyorum. Hemen yapalım siparişi. Arkadaşlar bu arada bir şey fark ettiniz mi? Yani bazı kanalların mesela düşük aboneli bir kanalınız var. Benim gibi yüz altmış videonuz var. Ve yüz altmış videonuz var ve üç aboneniz falan. üç, üçü abartmayayım da işte. Benim gibi yirmi aboneniz falan var. Ama birisi yüz video çekmiş. bin abonesi, bin üstü abonesi var. Bu arada gelen kişi abim, hemen hızlıca verelim.
İki tane su istiyor. Sonunda birisi su istiyor ya. Su. Su. Bir tane daha sushi değil mi? Evet, bir tane daha aynı sushi. Basit, iki tane aldı. Drop. Hızlı yardır yardır yardır. Silinmesin. Hop hop. Hop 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 hop. Hop. Blop. Blop. Ya sen de galiba garip adam. Evet. Teşekkürler dedi. Yine mi sen ya? Bir de yine aynı siparişi istedi, susamış galiba. Yine aynı sipariş değil. Farklı sipariş de yine aynı kişi. Bir tane sushi kalmış. Yani pilavımız kalmıştı. Avokado. Ya hay yeter, süper zıplama ne ya? Tövbe tövbe. Ama garip şeyler geliyor ama yani zıplama geliyor. Ne gelebilir ki başka? Da sushi yapma oyununda niye kasıyor oyunum ya? Artık pilavımız bitmiş bulunmaktadır. Evet. Ve avokadomuz da bitmeye başlamış. Az önce gördünüz mü? Herifin kafasına sushi fırlattı. Bu kim lan? Oh, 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 shit! Ve arkadaşlar bu oyunda yine şuradan anlıyor olabilirsiniz. Bu her lazer bir tane kişi işaret ediyor. Bu kişinin silahını işaret ediyor ve bu oyunda shift lock çok önemli. Shift lock. Heh. Burada shop var. Burada tabanca, lazer tabancası, R P G, Cobra gibi görünümler herhalde bunlar. Tabanca mesela hasarını arttırıyorsa falan. Sonra bunların hasarı artıyorsa çok şey bir oyun olur. Kötü bir oyun olur. Pay to win bir oyun olur. Dakika ama ne oluyor oğlum? Neyse, shift lock düzeldi. Bu arada normalde atmam gereken Gorak videosuydu.
Normalde bu Gorak videosunda ama telif yedim. Evet, direkt Crazy Frog koyduğum için. Bildiğim şu pam pam param pam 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 param param pam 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 param param pam pam ding ding pam pam param param pam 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 param param pam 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 param param pam pam ding ding tarafından telif. Ne oluyor lan? Hemen ele geçelim. Aa, burada bir parkur varmış. Ah be. Başladık arkadaşlar. Yani herkes tek. Şu an sadece yani sadece değil de şu an kimse birbirini görmüyor. Evet, burada birisi var. Om. Oh. Uh. Uh. Ve sırada ve sırada dünyanın en iyi oyunu Momomo Momo Mystery. Oyun cidden kaliteli bir oyun, hemen girelim. İnek uçuyor abi. Momomo kusursuz bir oyun. Sadece first person'dan oynanıyor ama.
Evet arkadaşlar,
Aa! Biz bunlardanız. Biz bunlarız. Garip. Hadi ben neyim? Şerif olayım en azından. Ah be. Ah be. Ay. Araştırmacıyız arkadaşlar. Dolaba girebiliyoruz. Burada eğilebiliyoruz. Emote atabiliyoruz. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Bak kafamız gözükmüyor, evet. Bir yerlerde para var. Evet. Ofisteyiz. İnek, etrafta inek var. İnekten normal insan dönebiliyor. Normal insan ineğe dönebiliyor. Katilseniz inek olmuyorsunuz. Sadece inek gibi gözükmüyorsunuz. Normal insana dönebiliyorsunuz. Normal insan dönüp dönebiliyorsunuz ve random bir zamanda şey dönebiliyorsunuz. Rastgele bir zamanda ineğe dönebiliyorsunuz. Oyun birazcık garip olabilir mantığı. Yani inek, Murder Mystery, Among Us artı artı ne? Bilmiyorum.
Among Us artı Murder Mystery gibi. Yani bu oyunda yayın yapmak çok iyi olabilir. Yayıncılar, neyin bu oyunda yayın yapın. Roblox Mumu Mystery. Mumu gizemi. Mumu cinayeti mi ne işte. İnek bu adam. Evet, inekmiş. Sigma Roblox. Sırada bizde hemen nasıl olacağını göstereceğim. Bak, çim rengi var. Şapkalar. Böyle havalı şapkamız var. Kaptan şapkası. Satın alacağım. Yay. Hayır. Mumu yenildi. Tamam. Altın herif. Altın olmuş. Çömel ne yapıyor? Elindeki silah da silah. Silah. Robux şey almış herif. Ben artık kafamda. Ve salsadan sal, evet adamım. Denizaltı. Gözüm neden bu adama bak. Devam ediyoruz. Evet, başladı biraz. Sonra adam inek misiniz? İnek!